Love can tan, so I full up his clip. You know, so that guy stay bad and we lit. Taking trips, I'll be back in a bit. The girl too tick, one boom off me dick. Convoy, post there's a gun in the whip, make a man sit down like he's busting a shit. I got a buzz like a beehive, gunshots more ups like a 3-5. You know I got Brody if he needs buying, need a break quickly fly to Dubai. Rub my 10K, bring down a thick five. Make a
You the type I wanna marry and keep you married. I put the ring on when you're ready. We play our fantasies out in real life ways. No final fantasy, can we end these games though? You give me energy, make me feel lightweight. Like a birds of a feather, baby. We real life.
Adem Büyük kararını verdi, seçimini yaptı. Ardından kendi kendini oyuna aldı. Hem kaptan, hem oyuncu, hem teknik sorumlu.
Bebeğim gel otur, sağ koltuk boş. Sen de hoşsun ama yengen daha hoş. Yaptım oldu dedin, yaptım bağ boş. Tıp işi koy. Vın işimiz haydi bana müsaade. Hadi kalk yap bana güzel bir kahve. Mesajını açtığıma dua et. DM'de var senden 50 tane. Bura bas hepsine bas. Bunların hepsi OnlyFans. Kurşun şahıs tanımaz.
Pislik yapacağım.
Geceler kara tren, geceler yüklüyor bana seni geceler. Ben de bir resmin var yüzüme bakmıyor. Ben de bir resmin var yüzüme bakmıyor.
Kuş kondu dalına, çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. Alırım kardeşime kıyıp da paraya. Sonra der ki ben neden gittim araya. Dikkatli ol ve de toslama kayaya. Herkesin kendi payına. Oku koydum yayıma, albümümse yayında. Label C5 baba, bütün dostlarımsa yanımda.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.
Barajımızın önünde iki Barcelonalı. Kaleye Iñaki Peña. Aferin oğlum. Iñaki Peña, sen Galatasaraylısın.
Lot, turn fuck 12 fuck Lick with the box, had to put the stick in the box. Like I land this trip, I'm the president candidate. I done put
Pankartlar var. Bandaya dair geçmiş olsun. Pankartlar da var. Tüm Türkiye'nin kalbi onunla birlikte.
Saatlerdir onu bekliyordu ve Galatasaray taraftarı eşine de bir tezahürat yaptı. Eşi de şu an Galatasaray taraftarını selamlıyor.
Bana ver, bana aşk ver Tanrım, beni ver, yürü ver. Onu al, onu unutma Tanrım, beni ver, ömrüne dert beni ver.
Yaşlar doldu gözlere, gözlerden düştü yine kalplere. Ömrünün yükünü omzuma yaslamam sorun bile.
Iñaki Peña, sen Galatasaraylısın.
Arsızca kaçtığımdan umarsızca belki kalamadım aklında, sever gibi yaptığından.
Bir tek senin açtığın kırlarda buluşsak.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslah kokusu?
Düşüp söylemez hisler yalan.
Nelson, Nelson, Nelson sesleri tribünlerde.
Sarhoşken Sözler gibi
Galatasaray.
Love.
kayboldu.